Oyun Dünyası'na hoş geldiniz. Ben Ali ve bugün sizlerle Dream League Türkiye serisinin üçüncü bölümünü çekeceğiz. En son Oğuzhan'ı kadroya almıştık. Hamit, Hamit bu maçta da yine aynı performansı sergilerse atacağım milli takımdan. Atacağım milli takımdan. Çok özür dilerim arkadaşlar. Telefon çaldı. Mevlüt. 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 Helal Mevlüt. Yardım Mevlüt. Mevlüt. Hamit vurdu, müthiş bir gol. Hamit Altıntop uslanmış bu çocuk. Koş Mevlüt. Mevlüt aldı. Mevlüt Erdinç. Hamit bir daha mı? Hamit! Hamit! Hamit coştu. Hamit coştu. Hamit. Hamit, Hamit, Hamit. Hamit Etre'ye gidiyor. Hamit, Hamit. Kaydılar ayağına. Kıydılar Hamit'e. Arda. Semih Kaya Selçuk İnan aldı. Selçuk İnan Gökhan Töre'ye. Gökhan gidiyor. Gökhan çeker. Vurur plaseyi de Gökhan Töre üç sıfır. üç sıfır Gökhan attı. Al Mevlüt. Mevlüt aldı. Arda neredesin? Helal Hamit. Arda. Hamit. Çık. Hamit. Hamit. Ağlamak istediğimiz bir andı. Hamit. Mevlüt. Mevlüt. Mevlüt Selçuk'a. Selçuk gidiyor. Selçuk. Selçuk. Aldı. Aldı Arda'ya. Arda gidiyor. Arda gidiyor. Arda gidiyor. Vur. Vur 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 Bekir vur. Vur Hamit. Vur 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 Gökhan. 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 Helal Gökhan. Adamsın Gökhan. Adamsın. Sakin ol Hamit. Hamit bu nedir Hamit? Hamit ne yapıyorsun oğlum? Dört, dört tane at, üç tane atılır mı Hamit? Lan az önce kaçırıp duruyordun lan. Hamit mevkiinde oynamıyor. Sanki. Arda yanlışlıkla Arda ile yerini mi değişti?
Biliyorum arkadaşlar, formasyonumuz da defans çok ileride. Ama Türkiye'nin formasyonunun en çok benzeyen şey bu. Şöyle içe doğru. Gökhan'a gelmez mi be? Arda bu sefer de. Bu sefer de kaptan çıktı sahneye. beş sıfır, beş sıfır, beş sıfır. Milliler farka koşuyor. Hemen oyuncu değişiklikleri. Selçuk'un yerine mi Oğuzhan olmaz? Oğuz. Selçuk'un yerine Oğuzhan. Hamit'in yerine Mehmet ve Arda, dur. Bir de forveti mi alsam? Neyse, Mevlüt ya da Burak'ı alayım. Neyse. Ve işte Hamid'in dört golü, üç golü. Mevlüt Arda'ya. Arda Selçuk'a. Selçuk vurdu altı. Vurduğum gol giriyor. Vurduğum gol giriyor. İnanılmaz bir gol daha. Vurduğum gol giriyor. Mehmet aldı. Mehmet yediye mi? Mevlüt. Mevlüt yedi sıfır. yedi sıfır. yedi sıfır. yedi sıfır. Mevlüt, Mevlüt. Novaralı oyuncular ağlıyor. Atmayın yeter diyorlar. Oğuzhan. Oğuzhan Gökhan kaçıyor. Gökhan Töre. Gökhan Töre. Gökhan Töre yardırdı. Mevlüt vurdu, sekiz oldu. Gökhan attırdı. Mevlüt attı, sekiz oldu. sekiz sıfır. Ve daha elli sekizinci dakika. Goller durdurak vermiyor. Mevlüt çekti o topu. Mevlüt direkt. Mevlüt. Mevlüt direkt. O da gol giriyordu. Bu nasıl bir kaleci? Bu nasıl bir kaleci? At şuraya. Mehmet. Mevlüt, Mevlüt, Mevlüt yapma Mevlüt. Yapma Mevlüt. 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 Kaleci top tuttu. Kaleci top tuttu. O kadar yedin. Gökhan Töre. Hadi Gökhan. Oğuzhan, Oğuzhan yapmayın Oğuzhan. Ayıp ediyorsunuz. sekiz sıfır. Novara kimmiş diyor milliler. Mevlüt. Mevlüt dokuza mı? Mevlüt. Of be, bir, go- bir on gol atamadım ya. Mevlüt Egemen vur kafayı. Vur kafayı. Tam da istediğim şey.
Offside yoksa Mevlüt vurur, dokuz olur. Mevlüt milliler efsane. Milliler tarih yazmaya geliyor. Ve tarih yazıp gidecekler buradan. Mehmet. Mehmet aldı gidiyor. Mehmet gidiyor. Mehmet Topal. Mehmet Topal. Novara'nın kabusu oldu bugün. Türkiye. Türkler çıldırmış olmalı. Hadi bir gol. Hadi. Hadi çift. O skor çift haneli şeyleri çıkmalı. Olmadı. dokuz. Hüzünlüyüz. dokuz attık, onuncuyu atamadık. Mevlüt ve Hamit üçer gol. Selçuk, Gökhan, Tu, Arda birer gol. Durum yedi sıfır. Evet. Ve G Evo maçı. İşte bu sefer beyaz formamızla çıkalım. Bir de bir dakika. Yapacak işlerimiz var. Edit name. Tür Türkiye. Tur. Tur. Heh, tamam. Hadi maçın. Abi evet bir dakika bir şey daha var. Hamit Arda büyük kaptan. Arda'nın shot power'ı, penaltılar Gökhan'ın. Of, penaltılar Gökhan'ın. Free kick Selçuk'un. Korner. Korner Hamit'in. Evet. Sağ sol Hamit. Ve işte G Evo maçı. Onlar sarıyla çıksın, biz beyazla. Global Challenge Cup'ta millilerimiz çeyrek finale mi gidiyor? Round üç müydü? Çeyrek final miydi? Öyle bir şey. Mevlüt. Mevlüt. Arda at önüne. Arda depar. Arda. Arda kaptan. Kaptan. Me Aa, Hamit. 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 Gökhan. Gökhan. Gökhan Töre. Mevlüt. Gökhan. Hakan Balta. Hamit. Selçuk Hamit'e.
Sesten dolayı özür dilerim arkadaşlar. Evde misafir var da kardeşim oynuyor işte. Bağırıyorlar. Şöyle bir Mevlüt gördüm sanki orada. Mevlüt! Hamit! Hamit yapma Hamit. Vurun şu topa. Of, ikisi birden yerde. Aa, Hamit kalkmadı. Ha, o da kalktı. Hamit altın top. Hamit altın top. Girmiyor, girmek de bilmiyor top. Bekir vur ona. Mevlüt. Kimse yok mu orada? Gökhan'a. Gökhan'ın önüne atsam daha bir etkili olurdu. Selçuk şimdi. Çekti. Mevlüt harika bir gol. Mevlüt golün en, en kralını attı. Belki röveşata değil ama. Selçuk'un müthiş ortasına. Çok güzel vurdu. Selçuk'un harika ortasına çok güzel vurdu. Hadi. Egemen vur. Mevlüt. Attı oraya. Arda gidiyor. Arda vuruyor, olmuyor. Bu sefer ikinci yarıda oyuncu değişikliği yapmayacağım arkadaşlar. Mevlüt. Git. Git Arda. Git Arda. Avantaja bıraktı, lanet olsun. Şöyle Gökhan'a. Gökhan, Gökhan, Gökhan. Töre, töre, töre. Gökhan. Töre. Töre. Gökhan. Tamam, faul var. Selçuk kalecinin olduğu köşeye öylesine bir şut. Tamam, dik kale dik. Dik bitsin lan. Arda. Arda, Arda direkt. Arda. Direkt dedim değil mi? Ne direği? Mevlüt. Şöyle Mevlüt. Kaybetti topu Mevlütçüğüm. Hamit koş Hamit. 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 Allah belanı versin Hamit.
Vurun şu topa. Hakan dikti. Mevlüt'e. Şimdi kontra atak. Mevlüt Hamit'e. Hamit orada Arda var. Arda. Kaleci çıkmıştı. Aşırtma vuracaktım, ayağımdan aldı. Mevlüt'ün aşırtması gol. Aa Hamit. Hamit'in aşırtması gol. Hamit harika aşırttı. Hamit. Huh, Hamit. Hamit. Direkt bekçisi geri döndü. Direkt bekçisi geri döndü. Şöyle bir yoklayayım dedim kaleyi. Hamit. Direklerin bekçisi geri döndü. Vur Gökhan, koş. Vur. Vur. Hamit. Hamit. Bekir alır o topu. Bekir helal. Helal. Mevlüt. Mevlüt Gökhan'a. Gökhan. Gökhan. Çek Gökhan. Yarı Gökhan o defansı. Hadi Hakan. Hakan Balta. Hakan Balta Hamit'e. Kalk Gökhan. Arda niye geri gidiyor? Mevlüt. Mevlüt. Selçuk da yetişemedi. Bekir. Selçuk'a. Gökhan'a. Lan Gökhan. Lan Gökhan. Çek uçsun onlar. Hadi Gökhan. Gökhan. Yoruldu, koşması bitti. Ve maç bitti arkadaşlar. Bölümümüzün son maçıydı. Hadi geç. mister Popüler. Popüler ol, popi olmuşum arkadaşlar. Neyse, Napoli ile karşılaştık. Dua edelim de Juventus'la karşılaşmadık. Barcelona ile. Paris Saint-Germain. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.